Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında akşam da oldu. Saat şu an 6. İnşallah iyisinizdir. Umarım. Bizlere soracak olursanız Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bütün mesajlarınıza, her şeye gene tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel mesajlar alıyorum çünkü. Allah razı olsun arkadaşlar. Dediğiniz gibi eve gelen ateş yanar zaten arkadaşlar. Aynen öyle. Eve düşen cephe yanar. O konuda fazla artık daha bir şey demek istemiyorum. Çünkü zaten anlamışlar anlayanlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ben şimdi ne yapacağım? Birkaç bir şey çünkü hazırlayıp buzluğuma atmak istiyorum. Biliyorsunuz poğaça, kurabiye biraz bir şeyler hazırlamıştım. Daha aslında kurabiye videolarım vardı. Çünkü biliyorsunuz artık Almanya'da tatil var. Çocuklar evde olduğu için okul başlayınca baş sağlığı için gelmek isteyenler var çünkü. Hani çocukla gelmek istemiyorlar arkadaşlar. Anlıyorum da tabii ki. Çünkü hani ses oluyor diyor, görüntü, hani çocuklar diyor şey oluyor diyor. O yüzden hani okullar açılınca gelmek istiyorlar. Ben de dedim hiç sorun değil dedim. Tabii ki de hani buyurun gelin. O yüzden dedim ki hani biraz bir şeyler hazırlayayım gene dedim. Buzluğuma atmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Biliyorsunuz ki Yiğit'in doğum gününde böyle cheesecake'ler yapmıştım. Frambuazlı falan bir şeyler yapmışım üzerine. Ama bu sefer hem böyle şöyle söyleyeyim, hem mini formlarda yapacağım, koyacağım. Hem de dedim ki iki porsiyonda şöyle hani büyük çeşitte yapayım, koyayım dedim buzluğa hani. Hem dedim limonlu falan yapayım. Hem çilekli değişik, hem de şöyle lotusum vardı arkadaşlar. Lotus kremasıyla üzerine yapacağım. Tarifim zaten aslında videomda var arkadaşlar. Ama gene hani dedim size gene şöyle bir göstereyim. Çünkü bu sefer biraz üzerlerini değişik değişik hazırlamak istiyorum. Tatlı falan da bir şeyler hazırlayıp koyacağım. Hani pişmeden daha hani böyle buzlukta hazır oldu mu iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü hani evde çocuk var biliyorsunuz. O yüzden hani hemen çıkartabiliyorum. O yüzden bir sarma falan da daha saracağım. Efendim anneciğim? Ha? Geleyim mi? Bir dakika arkadaşlar. <sighs> Evet arkadaşlar, bir iki gündür Yiğit de böyle huzursuz. Hani ya hasta oluyor. Hiç hali yok. Ne yalan söyleyeyim. Önce ne yapacağım? İki tane şöyle kremamı bir çırpacağım arkadaşlar makineyle. Önce onları bir iyicene çırpayım. Çünkü öncelikle aynı bir zağın haline getireceğim. Önce onları bir çırpayım. İki paket kullanacağım, yani 400 gram. Çünkü ölçeğim bu sefer biraz fazla. Çünkü biraz fazla yapacağım için. Önceden şöyle bisküvitlerimi de makinede çektim. Hani onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Önceden hani. Bir de biliyorsunuz ki dün biz hediyeler götürmüştük hani. Hem nenemize hem kızına, bir de alt komşuma vermiştik arkadaşlar. O da sabah böyle yanına hani bir şeyler bize de sabah kapıya koymuş arkadaşlar. Biz yatıyorduk diye herhalde vurmak istememiş. Şöyle hediye koymuş içerisine. Yani not bırakmış haliyle. Yanında çikolata falan bir şeyler daha vardı. Hani onu da söyleyeyim. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu çay arkadaşlar. 24 tane diyor çeşitli. Daha tam içine bakmadım ne var, ne yalan söyleyeyim. Öyle kapalı daha duruyor. Çikolatalar vardı, onlar Yiğit açtıydı. Hani ben daha tam bakmadım. Hani ne çayı falan var, hiç şey yapmadım. Biz kutlamıyoruz çünkü arkadaşlar. Hani ne yalan söyleyeyim. Biz kutlamıyoruz ama hani onlara hediye verdiğimiz için onlar da hani bize şey yapmamak için o yüzden <laughs> şey yapmışlar. Ben hemen geçeyim. Bunu bir çırpayım arkadaşlar. Çünkü Ceylan'ım o tarafta biliyorsunuz. Hemen çırpıp geleyim. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi zarne haline getirdim. Bu böyle hazır. Birazdan karışımı hani karıştıracağım. Öncelikle ama bir de ne yapacağım arkadaşlar? Buraya hemen 6 yumurta kıracağım. Dediğim gibi ben biraz ölçeklerimi hani fazla yapıyorum. Çünkü fazla yapacağım için ama öteki videomda var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Hani orada mevcuttur. Hemen biraz daha büyük bir kap alayım ben. Şöyle biraz daha büyük kap aldım arkadaşlar. Öbür kafaya bakar mısınız işte. Öbürünü bıraktım, onu aldım geldim. Şunu alacaktım. Halbuki hani işte diyorum ya, bu ara biraz öyle şeylik var işte, yapacak bir şey yok. Hemen böyle 6 tane yumurta kıracağım. Çünkü öncelikle yumurtayla hani şekeri çırpacağım güzelce. Yani 6 yumurta, 250 milimde arkadaşlar, hani gram diyeyim şeker. Şekerle önce yumurtayı karıştıracağım. Ondan sonra içerisine 2 puding tozu katacağım arkadaşlar. Vanilyalı kullanacağım ben. Bu karışım çok güzel oluyor cheesecake'lerde. Yani San Sebastian pastalar var ya arkadaşlar. Onlardan oluyor bu. Yani onu söyleyeyim size. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle hemen bir su bardağı şekeri de ekleyeceğim. Çırptıktan sonra da vanilya pudingimi de ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen. Sonra da bisküvitleri için tereyağı da eriteceğim. Ama önce bunu bir karıştırayım hemen. Arkadaşlar şöyle yumurtayla şekeri kaynattım ben. Çırptım. Hemen içerisine 2 puding de katacağım. Bunlar hani kaynayıp şey pişmesine gerek yok çünkü tat olması için bunu da hemen bir makineyle çırpacağım. Şöyle söyleyeyim, tadı harika oluyor arkadaşlar bunun. Hani San Sebastian gibi cheesecake'lerin içinde. Yiğit'in doğum gününde yaptığım için biliyorum çünkü çok beğendi herkes arkadaşlar. O yüzden hani Tarifimi yani her iki videomda da olacak. O yüzden de hani öneriyorum yani. Ne yalan söyleyeyim. Hemen şunu çırpayım. Aynen 3 karışımla yani yumurtayı, şekeri, puding tozunu karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve tereyağım da eriyor. Sadece zaten bu püsküvitleri hani ıslanması için hani lazım tereyağı. Dediğim gibi ölçeklerim biraz fazla olduğu için 4 paket böyle labne peyniri koyacağım içerisine. Onu da buraya ekleyeceğim. Onu sonra karıştırıp arkadaşlar en sona zarnımı koyacağım. Hani içerisine. Dediğim gibi ben ölçeklerimi biraz fazla yaptığımdan dolayı böyle. Eğer az yaparsanız arkadaşlar sadece 2 paket labne peyniri yeterlidir. Hemen şöyle yapayım. Videomun saatine de bakıyorum ki arkadaşlar. Hani fazla uzun olmasın diye hemen şunları bir karıştırayım. Şöyle sizi yakına aldım arkadaşlar. Hemen püsküvit çekmiş olduklarıma tereyağı dökeceğim. Ondan sonra güzelce bir karıştıracağım. İyicene yedireceğim hemen. Evet arkadaşlar. Bir dakika şu kamera. Kameramı sabitleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağla beraber karıştırdım iyicene. Hemen ne yapıyorum? Biliyorsunuz ki karışımı hazırlamıştım. İçerisine sadece çırptığım zarnımı ekleyeceğim. Şöyle. Hemen biraz uzun şey almam lazım. Kaşık. Şöyle bir güzel karıştıracağım arkadaşlar. Zaten ondan sonra karışım hazır. Hemen formlara geçeceğiz. Şöyle bir karıştırayım ben. Evet arkadaşlar şöyle karışımlar hazır. Hemen size göstermek için şöyle. Önce küçükleri yapacağım. Ondan sonra büyükleri yapacağım. Önce alt tabanına karıştırmış oldum arkadaşlar. Hani püsküvitle tereyağı. Şöyle bir kaşık koysam yeterli. Ölçümü biliyorum, ben yaptıydım bir kere biliyorsunuz. Hemen şöyle birkaç tane atacağım. Hemen size göstermek için ondan sonra fırına vereceğim. Şöyle hemen bastırıyorum. Bir çay bardağının tabanıyla arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten de hani porsiyonluk daha güzel oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekil. Ondan sonra içerisine hemen kaşık yardımıyla şöyle dolduracağım. Eşit bir şekilde hani dikkat ederek. Ondan sonra da 170 derecede 170 derece arkadaşlar 15 dakika pişireceğim. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Görebiliyor musunuz? Kapatıyorum galiba, önünü kapattım. Şu şekil.
Biraz daha ekleyeyim. Ondan sonra hemen pişireyim. Pişirdikten sonra da üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen isteğe bağlı. Ben üstünü süslemek için hemen bir şeyler hazırlayacağım. Ondan sonra gene görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç tanesi pişti, daha pişiyor. Dedim bir önce size hani göstereyim. Ben ne yaptım? Normal böyle bir çikolata erittim. Lotus bisküvitini kremasını erittim. Beyaz çikolata erittim. Bir de böyle çilekli şey yaptım. Hani çileklerim vardı buzlukta. Onları hani nişastayla böyle biraz hani kıvama getiriyorsunuz ya arkadaşlar. O şekil yaptım. Şimdi ne yapacağım? Biraz dedim hani süsleyeyim. Hani soslarımı da dedim hani yaparsam şimdi hepsini size gösterirsem çok uzun bir video olacak. O yüzden dedim ki hani şöyle önce ne yapacağım? Şöyle önce bir çikolatayla göstereyim size. Şu şekil. Birkaç tane yapayım ki hani size göstermek için. Hemen. Üzerine de şöyle ben çikolata parçalarım vardı. Şöyle eklemek istedim arkadaşlar. Hani isterse hani üzerine isterseniz sade de bırakabilirsiniz. Bu tamamen zevke bağlı arkadaşlar. Hani herkesin yeme şekli farklı oluyor, tatları farklı oluyor. O yüzden hani herkes nasıl isterse o şekil süsleyebilir. Ben dedim ki hani biz kendi yiyeceğimiz şekil, gelen misafirlerime hani ikramlık olarak yapacağım için şu şekil. Tabii soğumaya da bırakacağım. Bir böyle yapayım dedim. Ondan sonra şöyle bir tane beyazlı yapacağım. Üzerine süsleyeceğim bunu da arkadaşlar. Buna da çilek üzerine koyacağım. Buzlukta çünkü yazın koyduğum çilekler vardı. Hemen bir getireyim. Tamamen dediğim gibi isteğe bağlı. Böyle değişik değişik hani süsleyeyim dedim. Şöyle donmuş çileklerim var daha biliyorsunuz. Zaten ben de geri buzlukta donduracağım için. Çok büyük. Bir dakika. Şöyle bakın şöyle ortasına hani şu şekilde. Yani süslemek için gene ağzını böyle tutuyorum çikolatanın çünkü eriyor, akıyor hemen arkadaşlar. Şu şekil böyle süsleyeyim. Ondan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekil hepsini yaptım, bitirdim. Şimdi dondurucuya da atacağım. Hepsini şöyle süsledim. Gördüğünüz gibi. Şu böyle meyveli yaptım. Bu da aynı şekil. Bunlar da böyle şu şekilde hazır.